Yunan adaları ucuz diye bizde bir slogan var. Tamam, ben Yunan adalarını tavsiye etmiyorum. <laughs> Ama her yer bizden ucuz. Şimdi bu tarafı da.
Evet.
Mesela bizim gurbetçilerimiz Türkiye'ye gelirdi yazları. Derlerdi ki Almanya'da on bir ay, on iki aya yakın çalıştık. Buradan bir birikim elde ettik. Gidelim on beş gün, yirmi gün, bir ay da Türkiye'de bunu babalar gibi yiyelim diyorlardı. Çünkü Türkiye'de ucuzdu. Şimdi buraya gelmiyorlar. Gelemiyorlar. Çünkü diyorlar ki Türkiye çok pahalı. Türkiye Almanya'dan daha pahalı, İspanya'dan daha pahalı, İtalya'dan daha pahalı, Amerika'dan, İngiltere'den, her yerden daha pahalı. Mesela Bulgarlar Edirne'ye gelip çok alışveriş yapıyordu, çok ucuz diye. Var mı haber daha?
Yok.
Gelmiyorlar. Gürcüler Artvin'e gelip alışveriş yapıyordu. Geliyorlar mı? Yok. İranlılar Van'a geliyordu. Geliyorlar mı? Yok. Niye gelmiyorlar? Çok ucuzduk geliyorlar. Şimdi çok pahalı hale geldik. Dolayısıyla inanılmaz bir pahalılık var. Ama bu pahalılığı sadece faturasını esnafa kesmek doğru değil. Bakın hani her gün haberlerde gördüğümüz vergi artışları, herkesten vergiyi alacağız, işte şunu yapacağız, bunu edeceğiz derken bunların hepsi ekonomik olarak esnafın sırtında bir yük. Şimdi bu yükün bedelini esnaf cebinden ödemek istemiyor. Cebinden ödeyecek parası da yok. Ne yapıyor? Diyor ki ben bunu sattığım ürüne yansıtmak zorundayım. Şimdi anlayamadıkları şey şu. Bu kadar vergi artışı vergi yükünden dolayı esnaftaki fiyat artışına sebep olacak. Fiyat artışı sonuç olarak enflasyon olarak bize geri dönecek. Enflasyon olarak geri dönünce millet tabii isyanına devam edecek ve bu Mehmet Şimşek'in şutlanmasına sebep olacak. Bu işin sonu budur. Ne zaman şutlanacak? Benim tanıdığım Erdoğan Araplardan parayı bulduğu gün Mehmet Şimşek'e bay bay Mehmet der. Şu anda buna tahammül etmesinin sebebi parayı batıdan bulmaya çalışıyor olması. Çünkü Araplardan daha para alamıyor. Muhtemelen Kanal İstanbul durduğu için alamıyor. Kanal İstanbul hikayesine ciddi bir para girişi oluyordu Araplardan veya o Araplardan girdiğini zannettiğimiz para Arapların değil bir başkasının <laughs> parasıydı. Bu şekilde daha tanıdık birinin parasıydı.
Daha tanıdığım.
Giriyordu para ama şimdi o kaynak durdu. Yani ya yatırım yapmak istenmiyor ya para bitti. Ki para bitmez, denizde kum, bunlarda para. Ama bir şekilde yatırım durdu. Ne olacak? Düşünülüyor ki bizim Avrupalı, Amerikalı vesaire yatırımcıdan para çekmemiz lazım. Kimle çekeriz bunu? Şifo Mehmet. <laughs> Mehmet Şimşek'le çekeriz bunu. Mantığıyla birlikte getirildi. Ama Arap'tan parayı bulsun anında. Yani hiç acımaz.